Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılını birçok etkinlikle kutlamaya devam eden Büyükşehir Belediyesi, 24 Kasım Öğretmenler Günü ve 100. Yıl Halk Konseri'nde ünlü sanatçı Manuş Baba'yı Ula ilçesinde vatandaşlarla buluşturdu. Ula ilçesi Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen konsere vatandaşlar ve özellikle gençler büyük ilgi gösterdi. Öğretmenler Günü ve 100. Yıl Halk Konseri'ne Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün de katıldı ve Manuş Baba şarkılarını hemşerileriyle birlikte dinledi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün şunları söyledi.
Burada bulunan büyük çoğunluğu genç olan ikinci yüzyılın yaratıcıları, yapıcıları ve inşa eden sektörü olarak sizler bizler için çok önemlisiniz. Bugün Öğretmenler Günü nedeniyle ve özellikle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bu nedenle konserde sizlerle beraberiz. Onun için sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum ve Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum.